Arkadaşlar pardon, burada çok ses çıkıyor. O yüzden başka bir yerde yapmalıyım. Abi biraz sesini kıssana. Çünkü video çekiyorum da Allah. Bir dakika çık buradan, bir çık. Yok bakmayacağım. Şu abi. Üstünü mü değiştir? Arkadaşlar. Yani bu modları nereden kuruyorum diye sormayın bu videoyu. Bunlar. Ama bunlar arkadaşlar yalan, bunları kurmayın. Yani çıkarsa yani böyle bir vugi vugi. Ama şu doğru. İsmini de bakın arkadaşlar. Öğrenin. Aynen. Yani arkadaşlar ismini öğrenin. Öğrendiniz mi? O zaman Minecraft'a girelim. Girelim. Doğru bir dakika oldu. Hadi başlayalım. Acaba ne yapsam bilemiyorum. Bilemiyorum. Arkadaşlar burada neden iksir var? Ha çünkü. Komik sıfırdayım arkadaşlar. Şuraya bakın arkadaşlar. Anne tamam dur. Arkadaşlar bu da yumurtası. Bugünün. Komik bir de değil. Şimdi komik 1'e geldim. Anne tamam dur. Vuki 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 vuki. Köylüler duruyor.
Onun banka hesapları vardı.
Bir tanesi böyle, bir tanesi balıkçı, bir tanesi böyle.
Ona da yatırmış olabilirler.
Şöyle
Ona da yatırmış olabilir yani.
Arkadaşlar. Bir tanesi aşağı düştüler.
Orasını bilmiyoruz yani belki. O benim evimde merdiven de o zaman küçük
Neyse.
İşte bak o zaman dediğim gibi yani
Bir tanesi aşağı düştü. Sen de koşa koşa çalışıyorsun.
kumbara hesabı çocuklara açılmışlar. Yani o büyük babama açılma olasılığı yok.
Arkadaşlar böyle.
İstersen ben
Vallahi ben sana söyleyeyim, korona öldürmüş ama şu anda 25 lira arasında girebilirsin.
Kanlı halda. Bu ne lan? Sevgili damadım. Sana ne ettim? Ne ettim? Sana bir bugi bugi adam ettim. Yaşasın. Yaşım 17 yani. Yaşım 17 yani 1 7. Arkadaşlar bildiğiniz gibi şöyle. Yani bakın. Kan var, kan var. Şöyle böyle böyle bilmem ne. Şimdi arkadaşlar. Bu ne lan? Ben de en sevdiğim videomun en sevdiğim heykelini yaptım yani kafasına. En sevdiğim video bu. Çok domuz sever. Neyse ki çok seviyorum. Ya pırtladım. Ama zor. Otomaması pırtladım. Yani zart atak. Atak oldu. Ve komut blokları var. Komut bloğu. Şuraya komut bloğu dersem ne olacak? He, video çekildiği için olmuyor. Komut bloğu. <laughs> Hiç o böyle yapmıyor. Artık hısı hıs hısı hıs hısı hısı. <laughs> Arkadaşlar buradan da bugi bugi geliyor. Koyacağım. Bakın bu şöyle ışığı açayım. Sevgili damadım oldu ya. Işık yanmıyorsa böyle. Koyacağım da sen çık. Onu çıkartacağım. Çık. Şimdi. Yani böyle olacak burada da. Bugi bugi. Oturuyor bakın görüyor musunuz? Şimdi burada var. Burada ananı tövbe. Şurada bugi bugi yaptım. Allah yiyecek lan. Böyle.
Ya normal sesi.
Sonra
Bir şeyler yapmalıyım.
Bir tane keyif alır orada.
Bir dakika. Bütün parayı dolara basarsam hem ekonomi biraz düzelir hem de kar elde ederim. Dolar? Ne oluyor lan? Düşüyorum.
Arkadaşlar size çok komik şey.
İnmeyeceğim. Tutamıyorum. Bir daha.
Yorumlara yazın, bu ne? Neye benzemiş?
Oğlum manyak mısınız siz? Ne yapıyorsunuz lan burada?
Sırtında da çanta var. Am. Ağlama.
Oğlum nasıl bir şey?
Hemen söyleyeyim bak, hemen yazsın.
Sen karışma dedim bak seni de geçerim. Hadi lan oradan, sen beni nasıl geçtin?
Aynen Allah'ım Allah hayır. En sevdiğim üstüne düşmemiz.
Son kez. Bu sefer çok zorlandım ama fazla tutamazsın. Şu anda çok zorlanıyorum. Ama böyle tutabilirim herhalde. Bir sürelik. Vay amına koyayım, ben böyle senaryo görmedim.
Ya abi küfür etmesin.
Girerse Türkiye'den
Allah'ım zıpla zıplama.
Bu girerse
Sevgili damadım, sana araba buluşturuyor. Ne oluyor?
Bu girerse Türkiye Dünya Kupası'nı kazanacak.
Gerçekçe benzemiyor ama ben bunu da çok seviyordum aslında.
Dünya Kupası kimde?
İstiyordum hep bu.
Girerse ben boşuna evleneceğim.
Ben hep bu oyunu istiyordum. Modunu yani.
Oha!
Ama sonunda bulabildik. Ayak sesleri var. Yürümeye bak. Polis oyuncak ya. Burada köylü var. Köylü görünce dişleri görüyor musun? Yedi be. Bu köylü görünce böyle dişleri çıkıyor. Tek atıyor yiyince. Arkadaşlar bu kılıç onu tek atıyor. Deneyeyim. Tek atıyor aslında. Atayım. Attım. Öldü. Tek atıyor. Köylüye gelecek olmayacak bakın arkadaşlar. Böyle hasarsız derken ölü la. Ama Huggy Wuggy denersek ölmez. Bakın şimdi Huggy Wuggy'ye denersek ölmez. Devam. Bakın ölmüyor. Böyle vurunca ölüyor. Ha, bu ne? Ha. Anam bunu şimdi. Heh, bakın. Sese bakın. Bu Huggy Wuggy'deki şarkı şey değil mi bakın.
Lan böyle çocuk mu olur ya? Neyse bir gün benim attığım
Hanım mınım ne işin?
Bir anda evlere kaçtı.
Ben bunu biliyorum.
Kalp krizi geçirdim, şekerim düştü, Bozuldu.
Aldım. Bu da.
Neyse girdim eve hüngür hüngür.
Ağlamaya başladım. Baba lütfen yapma, baba bir daha yapmayacağım, baba beni dövme. Ama babam evde değil. Akşam oldu, babam eve komşu geldi. Komşu diyor ya dedim böyle şeyler oğlum, çocuk bunlar. Komşu bir şeyler anlatıyor da sen bir sus lan, babam ne diyecek, sen ne anlatıyorsun? Ben böyle babamdayım, ne diyeceğim? Evet ya, bundan sonra daha
Arkadaşlar bu arada şuradan yukarılardan bile düşme şeyi var. Arkadaşlar sırasını geç olunca bırakacağım. Zaten 9 dakika oldu. Araysa. Devam. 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 Arkadaşlar hala bu. Aman. Evet. Aman. Tanrım. Ne? He, böyle yap ya. Arkadaş. Şimdi kıracağız. Gibi gibi buraya koydum. Düşmesek de çok güzel. Tipe bak. Düşmeye bak. Düşmesi böyle. Aslında ölmedi arkadaşlar. Çok yüksek. Yani 312 çıkarsa, ay 312 diyorum. 112 çakarsa şu yukarıda bitmiş olur. Ondan sonra atınca aşağıdan uy ne ölür. Ölür yani. Ölür o zaman.
Rahmi abi de boşa toplandınız oğlum. Bomba olsa patlar deyip çantayı tekmeyi vuruyor. Abi tekme atınca bomba patlıyor. Yok patlamıyor.
Uç. Uçtu. Uç. Birazcık daha uçayım.
Uzatayım da kafanız karışsın istedim. Direkt Rahmi çiğnedim desem Allah bilir siz beni döverdiniz.
İn aşağı. Ha.
Ne yapıyorsunuz gençler? Bu hareketler nedir? Bu mu? Bu biyoloji dersinin performans ödevi.
Evet, indirimdeyken 800 TL'ye aldım.
Bu aman
Far paletinden bahsediyorum. Fiyat 800 TL.
Ne 800 TL İlayda?
Far paleti.
Devamı nerede?
Devamı nerede? Evet, bunu böyle göz pınarlarını aydınlatıyorsun. Böyle göz kapaklarını, göz kapaklarını böyle
Ne oldu lan? Öldü lan.
Ben 800 liraya evi boyarım İlayda 3 artı 2'ye.
Sen boya, ben göz pınarlarımı boyarım.
Hanım mını mını hapatte.
Sen ne zamandır böyle para vermeye başladın bunlara?
Yarın akşam vites topu yiyelim. Olur mu? Ersin'in hem sürekli çekelim. Sonra da Aksaray'a.
Evet, indirimdeyken 800 TL'ye aldım. Marketinden bahsediyorum. Fiyatı 800 TL.
Bir botta. A O A A A A O. E E E E E E U E E E E E U E.
Eğer ikna edersen 50 TL kazanıyorsun. Eğer yarışı kazanıyorsun.
Wow.
Total 150. Tamamdır. Çuvalları ver.
Okay. Wow. Hı?
Çuval yarışı yapıyorsunuz. Kazanan 100 TL kazanıyor. Düşmemeye çalış. Kaslı.
Oh.
50 metre yarış yapıyorsunuz. Oraya kadar yarış yapıyorsunuz. Kazanan
Kaç. Alır.
Kartopu oynayalım lütfen.
Kardeşim yazın oynarız. Vallahi çok
Ya abla ne güzel kar yağmış ya. Lütfen bu güzel havayı değerlendirmemiz lazım.
Aklıma fikir geldi. Arkadaşlar şöyle bir şey yap. Yok oldu. Böyle yok oldu geliyor. Arkadaşlar 13 dakika oldu. Ne ara dersin? Ne ara bilmiyorum. Arkadaşlar yani. Anam düştü. Neyse. Şu Among Us'un çantasını atlayayım. Hop atladım. Yes. Anam. Şöyle yapayım. Alayım şunu. Şöyle. Hı. Şimdi kafanın üstünde duracağım. Bir de ben şarjım 3. Arkadaşlar. Ya bak. Bugünün üstündeyim. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar modlar.
Ya iki ameliyat için kan buldu buldu bulmadı. Ömrü boyunca sakat kalacak. Sakat kalacak. Her derdin bir çaresi vardır.
Bunun çaresi değil. Merhabalar Furkan Bey. Yarışmaya katılmadım. Başka birinin hayatı için şanslardan ve çalışmaktan vazgeçtim.
Eskiden bu sahanın içinde tek başıma koşardım. Artık benimle koşacak biri daha var.
Deneyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar kendisi kapanabilir. Yani video böyle bir şey var. O yüzden de like atmayı unutmayın. Anladınız.
Abi bana bir durulmaz abi Facin üstüne koydu. Ego Metin 2 14 Ocak'ta açılıyor. İnanılmaz para ödülü var. 350 bin TL'lik para ödülü var. Ama internet kafeye bir türlü gidemedim. Yaşamam bilgi, adam oldum gitmeye çalıştım olmadı. Bayan oldum gitmeye çalıştım olmadı. Portakal takldım gitmeye çalıştım olmadı. Adam bir türlü beni her seferinde inandı yedi. Buna en güzel çözüm.
Yani bir oyunda 250 bin TL ödül mü veriyorlar? Ve sen yaşın küçük olduğu için bu oyunu oynayamıyorsun. Tamam karışma, ben de giderim.
Oo! Benim var. Nereye gidiyorsun?
Abi içeri gidiyoruz da.
Arkadaş. Oho! Gene mi sen kardeş?
Abi sen bu çocuğu niye almıyorsun? Bir oyun oynayıp çıkacak ya.
Kardeş onun yaşı da küçük, boyu da küçük.
Abi yaşasın büyük.
Hadi canım, hadi gülüm.
Girince şöyle bir şey gösterecek arkadaşlar.
Abi yine giremedik. Bak 250 bin TL elden gidiyor.
Bu sefer daha sağlam bir planım var.
Aklımda.
Ne yapacağız abi? Nasıl gireceğiz?
Gel benimle.
Bu, bu, bu. V, C, E. Dur. V, C, E.